Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın?
Valla şu an tabii gerginim. Gerginim çünkü çılgın bir atmosfer var. Bunun içinde bunda payda sahibi olup o heyecandan payımızı alacak olmamız beni birazcık tabii germiyor değil ama muhteşem bir seyircimiz var yıllardır. Onlar bize sahip çıktı, biz onları saydık, sevdik. İnşallah tekrar çok eğleneceğimizi düşünüyorum. Yine ne yapacağız, ne edeceğiz, ne oldu bilmiyoruz adlı formatımızla hayattayız tabii ki de. Allah yardımcı olur diye düşünüyorum. Çünkü başka kimse yardımcı olmuyor. Yani en ufak bir fikir, bir şey olmuyor. Sahnemizi sade tutmaya çalıştık. Öyle poşetler falan asmadık. Çünkü odaklanmanın tek bir yere olmasını istiyoruz. Güzel olacağını düşünüyorum. Heyecanlıyım tabii, heyecanlıyım. Ne yalan söyleyeyim, çok heyecanlıyım yani. Teşekkür ederim. Ha tabii önemli bir mevzu bahiste bu sezon oynadığımız sahnemiz Kadıköy yakamızın nadide salonu CKM'deyiz bu sezon. Hakikaten iftihar ettiğimiz bir yapı. Çok güzel, dört dörtlük bir salon, dört dörtlük bir sahne. Çalışanlarıyla, izleyicisiyle muhteşem bir atmosfer. Dediğim gibi onlara layık olmaya çalışacağız. Sizleri ekran başından mutlu etmeye çalışacağız. Öncelikle biz tabii mutlu olmaya çalışacağız ki bunları size aksettirebilelim. Ama biz şimdiden mutluyuz çünkü çok özlemişiz. Hadi hayırlısı olsun inşallah.
Müdür ne yaptın?